Gelin lan buraya. Hepinize yeterim.
<laughs> Çok yoruldum lan. Yeter lan.
Bırakın beni. Bırakın.
Bırakın lan.
Oha anasını satayım, adam A K kırk yedi ile gelmiş. Lan Mert, sen A K kırk yediyi nereden buldun?
Sen orasını boş ver. Gel gidelim şu lanetli yerden.
Ha, kor gözüme için.
Lan neyse hadi eve gidelim, yoksa polisler yine peşimize takılacak, sonra bir daha uğraşamayız.
Tamamdır, ha- hadi eve gidelim. Dur, benim Ferrari'm vardı ileride. Onunla hemen koşa koşa eve gidelim.
Lan senin Ferrari mi vardı?
Evet. Senin eee, kazandığın paralarla aldığın Ferrari.
İyi lan, iyi ki de Ferrari'nin oldu. Hadi gidelim şu Ferrari'yle de. Bıktım artık şu yerden.
Tamamdır, hadi gidelim. Oh, inşallah polisler peşimize düşmemiş.
Amin. Oğlum senin ev ne güzelmiş lan.
Ha, onu da senin abonelikten kazandığın paralarla aldım. Bir de benim biraz kazandığım para.
Bir dakika bir dakika, sen ne dedin bir daha desene.
İşte senin kazandığın aboneliklerle aldığım aldığım ev.
Seni boğarım lan. Sen nasıl benim abonelerimle şey alırsın, ev alırsın.
Beleş para kardeşim, o zaman sakla.
Bak bu kılıcı görüyor musun? Bu kılıcı senin kafanda keserim oğlum.
Tamam tamam. Onu bunu boş ver de polisler peşimizde şu an.
Evin pencereni kapatalım, olmaz mı?
Olmaz, mecbur kaçmamız gerekiyor. Ülkeden kaçalım oğlum.
Benim eve gidelim, olmaz mı?
Olmaz tabii. Bizim yerimizi ifşa ederlerse biz kapağı yeriz.
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi? Bu sefer kapıları kapatmak.
Yok yok, şu elimdeki altı elmayı görüyor musun? Bunu yersek belki bir şeyler olabilir.
Bence bir şey olmaz ama bir denemekten zarar gelmez. Hadi deneyelim.
Lan bundan sadece bir tane var. Neyse artık ortadan ikiye böleriz, ne yapalım.
Kanka.
Kesiyor. Lan bu kesilmiyor oğlum.
Ananı avradını.
Lan ne yapacağız?
Ne bileyim ama. Ama benim bir özelliğim var. Gizlice gidebiliriz. Çünkü polisler salak.
Nereden biliyorsun? Maymun senden daha akıllıysa polisler nasıl maymundan daha akıllı olabilir?
Onu ben de tam olarak bilmiyorum ama benim lafıma o gizlice gidelim. Hadi.
Dur lan bari evden son bir eşya almam gerek.
Ne alacaksın? Tuvalet pompası mı alacağım? Ben tuvalet pompamı alacağım. Onu çok seviyorum. Bir de bilgisayarımı.
Bilgisayarı nasıl götüreceğiz? Ben makasımı alacaktım belki işe yarar.
Bilgisayarı ben giyeceğim. Onu öyle götüreceğiz. Sonra tuvaletimi yaparken çıkar. Nasıl ya, ne yapacaksın oğlum? Adamların saçını mı keseceksin?
Hayır hayır. Adamları belki içinden geçeriz diye. Bir de sana diyeceğim sen Windows musun? Sen nasıl onu giyeceksin Allah aşkına ya? Windows gibi yuvarlak kafa bir şey olacak. Tövbe yarabbim tövbe tövbe.
<laughs> Ben yerim. Her şeyi yerim ben. Ee, Allah dışında her şeyi yerim.
Çünkü sen bir figürsün. <laughs>
Neyse hadi hadi gidelim artık, adamlar gelecek. Hadi beni beni takip et. Oradan gidelim de e, sonra tuvalet pompasını belki kullanırız ya da bilgisayarı kullanırız. Bilgisayarı nasıl kullanacaksak senin makası da kullanırız. Aa, oradan falan bir yerden geçeriz. Hadi polislere görünmeden gidelim. Beni takip et.
Lan tuvalet pompasını ne yapacağız? Adamların doğru şimdi ilk önce pompanın üzerine şey yapacaksın, işeyeceğiz, sonra onları mı sıkacağız?
Evet.
Benim ben tuvalet pompasına tüküreyim.
Oğlum boş ver, belki işe yarar ya. Alalım bir gene. Beni takip et. Hadi o zaman gidiyor.
Hadi neyse ben şu makası almaya gidiyorum. Değerli makasım, seni almazsam bir şey bilmiyorum. Belki bunu aldığımda figürün dişlerini keserim. Adamın ayı, ayı kadar dişi var vallahi ya. Neyse şu Emir de beni bekliyordu. Ben de gideyim bari.
Sen benim dişime laf mı ediyorsun lan?
Lan Şerro ya şaka yapıyordum oğlum. Geliyorum lan bekle.
Tamamdır. Hadi gidelim. Beni takip et artık. Ben bilgisayarı yuttum. Ee, sonra tuvalet pompamı da aldım. Üstü kakalıymış biraz, onu sildim. Şimdi polisler artık gelecek. Hemen buradan tüyelim.
Nazif abi de yanımıza alsak mı ya? Bir bok yaptığı yok da. İşe yarar belki.
Tamam, ne yapıyorsa yapsın her şeye al, hadi gidelim artık, adamlar apartmana geldi, biz arka kapıdan çıkacağız. Hadi bakalım. Ya bu iş baş...
<laughs> Kim saldı oğlum buraya? Emir sen mi saldın lan? Ya çok kötü kokuyor.
Yo ben salmadım. Lan polislerden biri bizim eve gelmiş olabilir. Gelirken de buraya gitmiş osurmuş galiba.
Hayır ben kimin osurduğunu biliyorum.
Kim osurdu? Sen mi?
Hayır. Nazif abi buraya iki kilo sıçmış. Ne?
<laughs> Aa, hiç, hiç komik değildi bu arada. Neyse oğlum nasıl s- ya Allah kahretsin ya. Senin yapacağın işe vasıf.
Ne şakası oğlum, ben hiç şaka yapmıyorum. Nasıl abi gelecek burada tümer katacak, sonra her yeri kokutacak Emir. Allah Allah rızası için şuradan gidelim. Yoksa ben bu makası alacağım. Nasıl abini anlarsın sen.
Anladım anladım. Hadi gidelim o zaman. Vasıf abi burada mı bırakacaksın? Nerede bırakacaksın? Bunlar polise oyalasın, yesin, bir şey yapsın, üstüne kaka yapsın. Ne yaparsa yapsın biz. Ben uçak biletini zaten bilgisayardan almıştım içimden. Benim hani akciğerlerim hareket ediyor ya, oradan almıştım uçak biletini. Şimdi hadi çıkalım. Zaten e, gidince popo yolundan çıkacak bilgisayar, sonra oynamaya yine başlayacağım.
Tamam, ben bunların üstüne salarım Nazif, Nazif abi. Atarım şunu. Sonra bir iki tane pırt çıkartır. Bu arada senin bilgisayarında nasıl bir şeyse çaktırma, ben de laptop laptopu aldım çünkü e, işe yarar diye. Neyse. Hadi gidelim, uçak biletini aldın iyi oldu ya. Kaç kişilik aldın?
E, üç kişilik aldım. Va- E, Vasıf abi için almadım ama. Ben biraz iki kişilik oturuyorum da sen bir kişi.
Sen nasıl iki kişilik oturuyorsun oğlum? Sen zayıf zayıfsın.
Oradan öyle gözüküyor ama yani oturunca hayvan gibi oluyorum. Hadi gidelim. Laptopu hemen çıkarmam gerek içimden, yoksa asitle yok olacak. Hemen gidelim. Nereye gideceğiz bu arada? Hangi ülkeye gideceğiz? Bence Yunanistan'a gidelim. Yüzmen yok. Yunanistan değil onun adı. Yüzmenistan.
Lan nereye gidiyorsak gidelim. Havalimanına gidelim. Azerbaycan Bakü'ye gideriz galiba. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Allah Allah. Tabii ki nereye gideceğiz? Ee, kime gitsek lan? Benim de aklıma gelmiyor ki. Yunanistan, Yunanistan'a gitmeyek. Nereye gidecektik lan? Başka bir yer biliyor musun sen, tanıdığın falan var mıdır?
Var. Var. Almanya. Almanya'da çok akrabam var benim. Onlara gidelim. Hadi artık ama çok hızlı olmamız gerek yani. Laptop gidiyor benim. Artık yavaş yavaş gitmeye başlayacak. Yani uçağa gideli artık gitmeye başlayacak. Neyse ben orada laptopu zaten çıkarırım inşallah uçakta. Uçak düşmezse.
Oğlum sen bilgisayarın yanına almadın mı? Nasıl laptop aldın? Yani iki tane mi eşya aldın?
Lan. Aa, yok lan ben e, iki tane şey aldım. Hem bilgisayar hem de laptop aldım. İkisi de eriyor.
Tamam, artık havalimanına gidelim.
Hadi gidelim, polisler yakalayacak bize. E, benim arkamda.
Tamam lan, hadi hadi koş koş koş.
Ee, bizim yerimiz on, on A, B, C, D. Tamam, oraya hemen oturalım. Yanımıza inşallah Suudi Arabistanlı gelir.
Neyse. Neyse hadi artık şu uca, uçağa binelim ne. Neyse artık kafa gitti benim. Tövbe tövbe. Yiyecek falan aldım ben, acıklıysam verelim.
Ee, verebilirsen sevinirim.
Bir uçağa geç- geçelim de. Bak uçağa geldik değil mi lan, bak yanlışsa vallahi çok kötü olur.
Yok, yanlış uçak değil abi. Doğru uçak. Bakayım. Ananı avradı. Lan Bulgaristan uçağımış.
<laughs> Senin kafana tüküreyim. Nasıl geri gideceğiz oğlum? Neyse bari şu yemekten açayım bir kendimize gelelim ya.
Ham! Lan bütün hepsini yedim lan yanlış.
Sen ne yaptın lan? Bana yemek bırakmadın oğlum.
Dur zaten bilgisayarı şimdi totomdan çıkaracağım. Belki o da çıkar.
Senin bilgisayara başlarım ben bak. Emir beni sinir ettin. Zaten yanlış uçağa binmişiz. Bir de şey bilgisayar çıkaracağım diyorum Toton'la. Seni Toton'a tükür.
Ama kaka halinde yiyebilir misin? Neyse konu iyice kötü olmaya başladı. Biz hadi mecbur binelim. Lan bizim uçak gidiyor lan. Bu bizim Almanya uçağı. Neyse biz Bulgaristan'a gidelim. Ne yapalım? Orada tanıdığım bir kişi falan var.
Benim Bulgaristan'daki arkadaşa gidelim. Yoksa şimdi ben seni alacağım. Şu kılıcı görüyor musun? Onu bir şey yapacağım seninle. Şu kılıcı yere kaldırayım şimdi. O yüzden ben sana bir şey yapacağım. Benim tanıdığıma gidelim. Yoksa bütün dişlerini sökerim senin.
Tamam. Hadi senin tanıdığına gidelim. Oh çok şükür. Bulgaristan'a geldik. Size bilgisayarımla laptopum biraz kirli ama çıktı yine. Hadi senin tanıdığına gidelim. Lan!